Cevdet saat kaç oldu? Nerede?
Tamam birader geliyor ya.
Bu değil değil mi? Yok yok bu değil. Bu mu?
Ya kardeşim bak biz hafta sonu bununla satışa çıkacaktık. Senin de işin çıkınca yani ben öyle bir taşla iki kuş olur diye şey yaptım ya.
Aferin ya. Bir poşette muz koy içine, ben yer yer maymun gibi giderim. Oğlum bu ne? Ben bununla nasıl hız yapacağım?
Aa, hız ne ya? Yok hızımız. Sen de iyice alıştın. Yavaş yavaş gideceksin. Yani yavaş yavaş gideceğiz. Sen ve ben birlikte.
Ya niye laf anlamıyorsun sen? Gelmiyorsun.
Ya lütfen ya. Niye istemiyorsun bu kadar gelmemi?
Kumsal, son kez söylüyorum, hayır.
Hani anca beraber kanca beraberdi? Hani biz kader birliği yapmıştık? Ne oldu o duygusal sözlere? Vallahi ben anlamam, seni yalnız bırakmayacağım. Ya birlikte gideriz ya da birlikte burada kalırız.
Bravo.
Bravo yenge, bravo. Bravo.
Aslan, kaplan tertemiz konuştu vallahi.
Hem biz kaçma kaçırma olaylarında çok iyiyiz. Biz bir ekibiz, deneyimliyiz. Hadi kullan beni.
Hiçbir şeye karışmayacaksın. Arabadan inmek yok.
Tamam söz, ben zaten sessiz sessiz kitabımı okuyacağım. Hiç sesimi çıkarmam.
İyi atla hadi atla.
Dikkat edin ha. Haber verin.
Şu soktuğun hale bak benim. Ne yapacağız? Geri dönemeyiz. <laughs> İleri zaten gidemeyiz.
Bilmiyorum. Yanıma ne çanta aldım ne cüzdan. Apar topar peşinden koştum. Otobüste bile teyze bastı.
Ay Cevdet ay.
Tamam, sakin ol. Sakin ol, halledeceğiz. Alacağız anneni.
<laughs> Nasıl olacak o? Ne yapacağız? Otostop mu çekeceğiz? Yürüyecek miyiz İzmir'e?
Yok.
Bisiklete mi bineceğiz?
Yok.
Uçacak mıyız? Kanatlanacak mıyız? Ne yapacağız?
Yok. Başka bir şey yapacağız. Arz talep. Ekonomi biliminin temel taşı. Sen beni hiçbir şeyden anlamayan çeşmeli bir kız sandın ama yanılıyorsun. Hep sen mi beni kurtaracaksın? Gel benimle. Gel gel. Çabuk. İzle şimdi. Pardon. Enerji içeceğimizden almak ister misiniz? Ama çok iyi gelir. Enerji içeceği ister misiniz? Bir dinleseydiniz ya. Pardon. Bir tane bombastik alır mısınız? Uzun yola çıkacaksınız. Dinamik tutar.
Gel kamyoncu kardeşlerim gel. Dünyanın bütün kamyon şoförleri, araba şoförleri, bisikletçisi, yürüyüşçüsü. Uzun yola çıkmadan bundan içiyor bundan. İçmeyenin bir yanı eksik, bir gözü kapalı kalıyor.
Gerçek bir halk kahramanı.
Sus sus gaza geldim. Uzun yola mı çıkıyorsun? Yorgun musun? Patlat bir tane bombastik, patlat. Ne uyku kalır ne yorgunluk. 25 saat uyanık tutan içecek. Koş vatandaş bitmeden kap.
20 lira.
Yok yok abisi o bilmiyor daha yeni. 5 lira bunlar 5. 4 tane alana 4 liradan veriyoruz.
Hı hı. Buyurun. Buyurun.
Çıkart abi çıkart abi gel.
Yok mu başka alan? Buyurun.
2 2 alın abi 2 2. Uzun yola yetmez al 2 tane al.
Bombastik.
Kaç? 2. Harikasın be abicim. Al al yanında çerez de ye çok iyi.
Aa, almışsınız. Afiyet olsun.
Ha ver sen de. Teyze teyze senin kalbin vardır bir tane iç ha. Var mı başka var mı başka?
Evet, yok mu başka isteyen?
Al kardeşim ver ver 5 liranı ver.